Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri, hepinize selamlar, saygılar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul'dan haberlerimiz hafta sonu olmasına rağmen devam ediyor arkadaşlar. Borsanın devinin yüzde doksan nokta on dokuz primlenmesi bekleniyormuş. Aracı kurumların vermiş olduğu rakamlar, iki aracı kurum arasında oldukça büyük bir fark var. Şimdi sizlere bunu göstermek istiyorum. Evet, aracı kurumlar borsada işlem gören şirketlerde hedef fiyatlarını arttırıyor. Bu haberimizde Yatırım Finansman ve Deniz Yatırım'ın Sabancı Holding Sahol hissesine belirlediği hedef fiyatı sizler için hazırladık. Hedef fiyat ne anlama gelir? Hisse grafiği ne yönde ilerliyor? Tüm detaylar haberimizin devamında. Öncelikle hedef fiyatı ne anlama geldiğini açıklayarak başlayalım. Hedef fiyat kavramı fiyat, bir fiyat şirketin yaptığı yatırımlar için veyahut elde ettikleri karlar için hisse senedi fiyatlandırmasının ne şekilde olacağı hakkında bilgi verilmesidir. Hedef fiyat bir finansal güvenlik için olası en iyi öngörülen fiyat limiti olarak adlandırılır. Hedef fiyat hissedarın yatırımı için mümkün olan en iyi sonuç olan bir limittir. Hedef fiyatı ulaştıktan sonra yatırımcılar kendilerine göre bu hisse senetlerinden en olası iyi fiyatı elde ettikleri için hisse senetlerini satarlar. Sabancı Holding için belirtilen hedef fiyat nedir? Yatırım Finansman Sabancı Holding için hedef fiyatını doksan üç Türk Lirasından yüz otuz Türk Lirasına yükseltti. Tavsiyesini endeks üstü getiri olarak on Ocak iki bin yirmi dört tarihinde açıkladı. Deniz Yatırım Sabancı Holding için hedef fiyatını seksen yedi buçuktan doksan altıya yükseltti. Tavsiyesini al olarak on Ocak iki bin yirmi dört tarihinde açıkladı. Hissenin son işlem gördüğü fiyat altmış sekiz lira otuz beş kuruş bandındadır. Bu fiyat baz alındığında Yatırım Finansman yüzde doksan nokta on dokuz prim bekliyor. Deniz Yatırım ise yüzde kırk nokta kırk beş oranında prim bekliyor. Evet, arada görüyorsunuz yüzde elliden fazla fark var neredeyse arkadaşlar. Biri doksan nokta on dokuz, biri kırk nokta kırk beş prim bekliyor. Yatırım Finansman Sahol için doksan nokta on dokuz bekliyor. kırk kırk beş de bana göre düşük bir rakam. Evet, tabi holding şirketlerin biraz yavaş ilerlediğini düşünsek de enflasyonist olarak baktığımızda bu rakam da düşük kalır arkadaşlar. doksan nokta on dokuzda yüksek kalır gibi duruyor. Evet, lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize destek olmak için de yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyoruz. Lütfen bu konuda desteklerinizi esirgemeyiniz.